Sahipsiz, sessiz can dostlarımız sokak hayvanlarının yanındayız. Bizler AK Parti Teşkilatı olarak AK Parti Genel Merkezi'nin Kadın Kolları Başkanlığı'nca organize edilen seksen bir ilimizde eş zamanlı olarak düzenlenen bu basın açıklamasını sahipsiz, sessiz can dostlarımız sokak hayvanlarının beslenme ihtiyaçlarının karşılanması, toplumsal duyarlılığı artırmak ve dikkat çekmek amacıyla açıklamaktan gurur duyarız. Bizlerin görevi Allah'ın rızasını gözeterek kendimizin olduğu kadar başkalarının ve yaratılmış diğer canlıların hayatlarını da gözeterek yaratılanı severim, yaratandan ötürü düsturunca yaşamak ve dünyayı güzelleştirmektir. Dünya sahibi insanoğlu değildir. Bu mavi gezegende bizim kadar yüce yaratıcının yaratmış olduğu diğer canlıların ve gelecek nesillerde yaşama hakkı vardır. Bu hakka saygı göstermeli, emniyeti yarınlara güzel bir şekilde taşımalıyız. Dünyayı bizimle paylaşan can dostlarımıza değer vermeli, onları korumalı ve hayatı onlarla paylaşmalıyız. Seslerini duyuramayan sahipsiz hayvanlar yaz mevsimiyle beraber gelen sıcak havanın getirmiş olduğu yemek, barınak ve su bulamama gibi zorluklarla mücadele etmektedirler. Özellikle pandemiyle beraber, beraber gelen kısıtlamalar ve mevsimin de etkisiyle sıcaktan çok fazla etkilenen can dostlarımız ya bitkin düşüyor ya da yaşamlarını kaybediyorlar. İki cihan serveri sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde bu dilsiz hayvanlar hakkında Allah'tan korkun diyerek bizleri uyarmıştır. Sahibi Allah olan sokak hayvanları için belirli günlerde bir kap su, bir kap mama kampanyasına biz de AK Parti Teşkilatı olarak destek oluyoruz. Buradan Kırıkkale ilimizdeki gani gönüllü hemşerilerimize de sesleniyoruz. Haydi sen de sokaktaki dostlarımız için bir kapının önüne bir kap su koy, bir kap mama koy. Bu merhamet çağrısına kulak veren, duyarlılık gösteren ve bizlerin çağrısına destek veren tüm vatandaşlarımızı gönülden kutlar, katılım sağlayan basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.